Gel babacığım. Dikkatli olun. Geçerken dikkatli olun. Karşıdan karşıya geçerken dikkatli olun.
Teşekkür ederim. Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'nun Ata Tohumları Projesi kapsamında Sultanhisarlı vatandaşlarımıza domates, biber, patlıcan, acur, salatalık ve fasulye fidelerimizin dağıtımını yapıyoruz. Vatandaşlarımız zaten alım gücü çok düşük olan bu dönemlerde en azından kendi yiyeceğini üretmek açısından ve bu ata tohumlarını tekrar tekrar ileriki yıllara taşıma açısından çok büyük ilgi gösteriyorlar. Ve başkanımıza çok çok teşekkür ediyor. Vatandaşın hem ata tohumu ile ilgili hem tarımsal hizmetlerle ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımızın çalışmaları ve projeleri devam ediyor. Anadolu'nun en büyük zengini olan ata tohumu projesi de gelecek nesillere örnek olması açısından da önemsiyoruz. Vatandaşımızın bu zor dönemde bir nebze nefes almalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bu da inşallah gelecek nesillere örnek olur. Bu kötü günlerde en kısa zamanda biter. Pazarda bir patlıcanın kilosu 30 lira olduysa konuşacak çok fazla bir şey kalmıyor. Türk halkı tembel değildir, Türk halkı çalışkandır. Bu imkanları verdiğiniz takdirde üretime de çok çok fazla katkıları olur.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Özlem Çerçioğlu Başkanımızın himayelerinde 8 yıldan beri, göreve geldiğimiz 8 yıldan beri her yıl bu dönemde bu ata tohumlarını Büyükşehir Belediye'miz dağıtıyor. Sandıklardan çıkarılan tohumdu bunlar. Dolayısıyla bunlar biliyorsunuz kaybolmak üzereydi. Bu fidanlar bizim genler oynanmamış tamamen atalarımızdan kalma tohumlarımız ve bu tohumlarla üretilen fidanlarımız. Bu yani hem milliyetçilik adına hem de yerellik adına müthiş bir proje. Ve emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Tabii Sultanhisar ilçemiz bizi polikültür tarım yapan bir ilçe. Yoğun bir telaş vardı. Yüzlerce, binlerce insan geldi. Yani 1,5 saatlik bir süreç içerisinde hani tabiri caizse böyle kapış kapış, kapış kapış denecek şekilde. Tabii insanlarımız bunu yıllardan beri Büyükşehir Belediyesi himayesinde bu iş yapıldığı için biliyorlar. Bunun ne kadar verimli olduğunu, ne kadar ata tohumu olduğunu gerçeğinde reel olarak da bildikleri için dediğim gibi kapış kapış gitti. Herkes çok mutlu.
Bunları bahçeme dikeceğim. Özlem Hanım'dan çok memnunuz zaten. O yönden bir sıkıntımız yok yani. Onu çok seviyoruz. Çok da beğeniyoruz.
Evimin önünü dikeceğim. Var bahçemiz var, sürüldü.
Dikeceksin oraya. Çok memnun kaldım. Allah razı olsun.
Çok memnunum. Bunlar GDO'suz olduğu için bundan çok tercih ettik bu sene. Benim bir hobi bahçem var. Oraya dikeceğim bunlara. Ata tohumları tabii ne kadar olsa bu yeni nesil olan tohumlardan çok iyi. Çünkü onlarda bir lezzet var eskilerinde. Şimdikilerinde zaten ne lezzet var ne bir şey. Sadece gösteriş var. Çocukluğumuzdaki tohumlar bunlar. Bunlar öyle bir şey ki aranıp da bulunmayan bir şeyler. Şimdi her şey GDO'lu olduğu için biz artık tat alamıyoruz yani hiçbir şeyden. Bunlar üretilen bir tohum. Yenilerden zaten çıkmıyor tohum. Onlar bir kere veriyor ama bunlar her sene kendimiz ekebiliyoruz yani. Bu sene yine nasip oldu. Allah razı olsun başkanımızdan. Bu sene aynı şekilde dikeceğiz yine.
O da böyle çileklerin yanında dikeceğiz işte. Kenarlarında dikeceğiz. Kendinden oluyor işte. Tabii her sene dikiyoruz. Biz başlarına hemen birer tane dikiyoruz. Kendinden oluyor orada. Biz fazla bir masraf yapmadan başlarına böyle birer tane dikiyoruz. Ondan ameleyle beraber yiyor işte. Herkes yiyor işte, faydalanıyoruz. Bundan daha verimli, daha şeyli oluyor işte. Ailece yiyoruz. Çok güzel. Yani ben çok tercih ediyorum yani.
Evimin önüne dikeceğim. Her sene alıyorum. Bunlar çocukluğumuz yediğimiz sebzeler. Onun için tercih ediyoruz. Özlem Hanım teşekkür ederim. Böyle kolaylıklar düşündüğü için bizi. Allah razı olsun. Allah sağlık sıhhat versin.
Yukarı Kavaklı Köyü'nü dikeceğim. Bahçemizi dikeceğim. Çok memnun kaldım. Teşekkür ederim Özlem Başkanıma. Çok sağ olsun. Her konuda yardımcı oluyor bize.